Alemsin sen ya. Vallahi. Ya arkadaşlar bu saatte tekrar geldiniz. Çok çok teşekkür ediyorum ya.
Mazeretin çok geçerliydi ama.
Ya çocuk her şeyden önemli Faruk. Vallahi şükür bulmuşsun ya.
Aynen aynen, çok şükür. Yani bu saatte geldiğinizde inşallah eşleriniz malzemeleri sığmaz. Ha?
Allah Faruk
İnşallah.
Senin için sığmasın Faruk.
Yok yok, sığmaz sığmaz. O konuda şanslıyım çok şükür.
Vallahi
Organize edin o zaman.
Tamam abi, biz de katılırız. Ha, süper olur.
On numara. Hadi buyurun buyurun. Geçelim şöyle. Söndürmüş müyüm? <clears throat> Buyurun buyurun. Geçin şöyle. Geçin masaya.
Eyvallah.
Bir şey mi yanlış burada? Ne olmuş? Evet. Herkes hazırsa ben çok fazla vaktinizi almayayım arkadaşlar. Hemen konuya gireyim. Yani
Akif'e döndüm yemin ederim ya. Ya 40 yılın başında bir sürpriz yapacağım dedim. Diline düşeceğim yemin ederim. Anam ne olursun ne olursun böyle yakalanmayayım.